Senin başına böyle bir şey gelmeyecek. Çünkü buna ben müsaade etmem.
Sen abimi tanımıyorsun.
Ya abin senin mutlu bir yuva kurup evlenmeni istemiyor mu? Tamam, o zaman öyle olacak. Ben şimdi gidip babamla konuşacağım. Ben seni bırakamam. Sen şimdi eve git, benden haber bekle. Ben babamla konuşup sana geri döneceğim. Korkma hiç. Yalnız değilsin.
Uf, Volkan dönüp durmasana, başım döndü. Sen şu yazılımcıları aradın mı?
Aradım aradım. Yarın toplantıya geliyorlarmış.
Süper.
Vay sürgün. Muhsin amca görmesin.
Ne oldu? Af mı çıktı yoksa?
Bu aralar bana laf mı sokuyorsun yoksa bana mı öyle geliyor?
Bu aralar senin bazı işlerini hallediyorum. Online defile gibi mesela. Ve oldukça da başarılı geçti. Ama bir teşekkür bile duymadım. Haksız mıyım yoksa bana mı öyle geliyor?
<clears throat> Online defile için teşekkür ederim. Özel hayatımla ilgili yorum yapmana gelince de orası beni ilgilendirir, anlaştık mı?
Anlaştık. Özür dilerim, bir daha olmaz. Bu kadar değer verdiğim bir insanın ikinci sınıf magazin haberlerine malzeme olmasına üzülmemeye çalışırım bundan sonra. Neyse Kerem Bey, o zaman ben size bir kahve getireyim en iyisi.
Kardeşim, sana hani bu aralar biraz dikkat et, başına bir şey gelecek diyorum ya. Buldum onu. O şey Ceyda.
Ne diyorsun abi, bulmaca gibi konuşuyorsun.
Bak yaz kenara. Bu kız sana kafayı fena takmış abi. Eninde sonunda kafesler seni.
Kimler geldi, kimler geçti.
Ben arkadaşlık vazifemi yapayım da sonra niye öyle oldu deme.
Zaten ben bıraktım bu işleri biliyorsun. Yani yemin ettiğim için artık daha sessiz, sakin, zen hayatı yaşayacağım.
Bir laf varmış kardeşim. Fenomenin yemini sanal aleme girene kadar derler. Bakalım senin yeminin ne kadar sürecek?
Diyorum ki, keşke şu kararı daha önce almış olsaydım da atölyedeki kız belki işi bırakmazdı.
Ne yaptın be kıza?
Yürü spora gidiyoruz, orada anlatırım.
Nerede tanıştınız bu kızla?
Vapurda. Ya Ayşe ile arkadaşı geldi, tam karşıma oturdu. Aslında Ayşe'nin yanındaki arkadaşı bana laf attı ama ben Ayşe'den gözlerimi alamadım.
Ne zamandır birliktesiniz peki?
Altı ay falan oldu.
Lise mezunuydu değil mi?
Evet ama ya açıktan okuyor, iki senesi kaldı. Aslında Hacettepe İngilizce işletme kazanmış. Ama abisi şehir dışı diye izin vermemiş. Anlayacağın kafalı kız. E bir de üstüne çalışıyor.
Çalıştığını söyledin. Oğlum sen gerizekalı mısın?
Ya baba sana söylüyor.
Sus! Geç içeri. Ulan ben bu ortamı boşuna mı kurdum? He? Eski muayenehanem neyime yetmiyordu benim? Sen diş hekimliğini bitirip yanıma geleceksin diye kurmadım mı bu ortamı?
Ya baba evlenmem buna mani mi?
Hala anlamıyorsun değil mi?
Bak baba böyle olmuyor.
Süzme dangalaksın oğlum, süzme. Ben diş hekimiyim. Annen ne iş yapıyor senin?
Ne şimdi bu?
Annen mimar. Anladın mı? Onun babası emekli hakim. Bizimkiler öğretmen. Senin karın ne iş yapacak? Konfeksiyon atölyesinde işçi mi? Ha? Lan kayınbiraderlerin kardeşini okutmayıp zorla evlendirmeye çalışan iki manyak. Kayınvaliden okuma yazma biliyor mu? O bile meçhul yani, bilmiyoruz. Oğlum biz çift havuzlarda deniz manzaralı sitede oturuyoruz lan. Onlar nerede oturuyor? Bak sana şimdiden ileride duyacağın şeyi söyleyeyim. Hani derler ya aralarındaki kültür farkı sebebiyle boşandılar. İşte senin yaşayacağın da tam da bu. Sen o kızla evlen, en fazla bir yıl veriyorum sana, bir yıl. Ayrıca mutlu falan da olamazsınız. Ha, şunu da söyleyeyim, bizi unut. Ben oraya kız falan istemeye gitmem. Anladın mı? Tövbe yarabbim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?